Yeni dönemin habercisi, biz sevgi çağına giriyoruz. Zaten 21 Aralık'la birlikte biz kova çağına giriyoruz. Altın çağa adım atıyoruz. Altın çağ aydınlanma, bilgilenme, kendimizi geliştirme, öğrenme çağı olacağı için 2013 çok özel bir dönemin başlayacağı bir yıl ve sevgi enerjisinin ön planda olacağı bir yıl. Aynı zamanda mantığımızı geride bırakıp kalbimizin sesini tek tek dinleyeceğiz. Belki birçoğumuz bana ne oluyor? Ben nasıl rüyalar görüyorum? Gördüğüm rüyaların hepsi haberci olmaya başladı. Ya da benim sezgilerim güçlendi, algılarım açıldı diyeceğiz. Dolayısıyla ille bir kahin olmaya gerek yok. Olacak bir şeyleri hissetmek için ya da medyum olmaya da gerek yok. İşte 21 Aralık sürecinden sonraki süreç uzun yıllar boyunca farkındalığımızın farkında olacağız. Ben ya da benim gibi değerli astrolog ve kişisel gelişimle, bireysel gelişimle ilgilenen, bu alanda danışmanlık veren